Merhabalar, ben Merve Dursun. Başakşehir Tıp Merkezi'nde diyetisyenlik yapıyorum. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu mevsim geçişlerindeyiz ve yaz mevsimine giriş yaptık. Yaz mevsiminde diyetler oldukça popüler, kilo verme üzerine oldukça büyük talep var. Neler yapabiliriz? Kısaca bunlardan size bahsedeceğim. Yaz ayları özellikle sıvı kaybının oldukça olduğu, yüksek olduğu bir dönem. Bu dönemde ilk başlarda yapmamız gereken aslında sıvı tüketimine dikkat etmek. E, ter kaybıyla gerekli kayıpları engelleyebilmek adına su tüketimini arttırmak oldukça önemli olacaktır. Sıvı tüketimiyle birlikte tabii beslenme de oldukça önemli. Neler yapabiliriz? Biraz daha hafif beslenmeye geçebiliriz. Sebze ağırlıklı beslenme, zeytinyağlara yönelebiliriz bu dönemde. Öğün sayılarımızı biraz daha azaltabiliriz. Özellikle hafif beslenme, hafif kahvaltılar yapılabilir. Örneğin e, yapılabilecek kahvaltılardan bir tanesi meyve ağırlıklı, peynir, meyve peynir benzeri kombinler yapılabilir. Ağır yumurta gibi besinler size ağır geliyorsa farklı kombinasyonlar, yulaf gibi, süt gibi bu tarz alternatifleri kullanabilirsiniz. Bununla birlikte gün boyu ara öğün yapmak sizi akşam yemeklerinden kurtaracaktır. Ara öğün aslında her mevsim önemli bir nokta. Meyveler, kuru yemişler, yoğurt tüketimi gibi yapılabilecek hafif aperatiflerle akşam yemelerinizi, yağ yakımınızı aslında bu konuda destekleyebilirsiniz. Sonrasında akşam yemeklerine salata ağırlıklı beslenmek mantıklı olabilir. Sonrasında yapılabilecek e, sebze yemekleriyle, e, aralıklarla tabii protein, tavuk tüketimi veya köfte tüketimi gibi et ağırlıklı beslenmeler de yapılabilir. Tabii bunları da pişirme yöntemleri önemli. Kızartmalardan, e, ağır yağda pişirmelerden kaçınmakta fayda var. Fırın ya da haşlama tercih edilebilir. Meyve tabii yazın oldukça önemli ancak meyve tüketimini de belli sınırda koymamız gerekir. Günde iki porsiyon kadar meyve tüketebilirsiniz. Lakin bunu gün ortası ya da kahvaltılarda yapmanız oldukça önemli olacaktır. Gece meyve tüketimi de yağ depolamaya sebebiyet verebilir. Aynı bir tatlı tüketir gibi aslında gece yenen meyvenin böyle bir etkisini görebiliriz. O yüzden sağlıklı diye meyvenin de porsiyonuna dikkat etmemek burada yanlış, hatalı bir durum olur. E, ter kaybıyla birlikte tabii tuz tüketimi de, tuz atımı da gerçekleştiriyoruz. Tuzlu besinler tüketmek, bol baharatlı besinler tüketmek, bunlar aslında vücutta su ihtiyacını arttıracaktır. Bu yüzden tuzlu, baharatlı, bu tarz aslında ağır besinleri tüketimini biraz daha azaltmak oldukça faydalı olacaktır. Tabii uyku düzeni de düzenin değişmesiyle birlikte atlanabiliyor. Geç uyumalar, geç kalkmalar, bununla birlikte öğün düzeninin bozulması beraberinde getirilebilecek bozukluklardan bir tanesi. O yüzden tatlı tüketiminde de hafif dondurma tarzı veya dondurulmuş meyvelerden yapılan ev yapımı dondurmaları tercih edebilirsiniz. Tatlı tüketiminde de yine ağır olmayacak şekilde dondurmalardan fayda alabilirsiniz. Kendiniz evde yaptığınız dondurulmuş meyvelerden yapılan dondurmaları tercih edebilirsiniz. Bir tavsiyelere uyarak siz de yaz mevsiminde hem kilo vermeyi gerçekleştirebilir hem de kilo korumayı gerçekleştirebilirsiniz. Daha fazla bilgi almak ve danışmanlık almak isterseniz sizi Başakşehir Tıp Merkezi'ne bekliyoruz.